Açtım.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Bugün tatil günündeyim. Tabii iyi olacağım. Hazırlandık. Çarşıya aşağı bir yürüyüvereceğiz. Evimizin eksiklerini alacağız.
Biz anca Ramazan market alışverişi yapacağız.
Aynen öyle. Yani çalıştığımız için.
Maaşları geç yatırdılar.
He, bir de çalışıyor. Hafta sonları anca alabiliyor.
He, aynen öyle.
Burayla arada akşamları zırt pırt çıkıyor ama orada da abur cubur alıveriyor. Ay kızlar nasıl olmuşum? Şöyle bir döneyim. Zayıflama konusunda diyorum. Şey konusunda değil. Şöyle. Nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Her geçen gün zayıflıyorum. <laughs> Ramazana gireli de birazcık kilo veriverdim. Niye? Aç karnına, susuzluk, başa bela zaten. Tekstilde bir oraya koş, bir oraya koş, bir oraya koş, bir oraya koş. Merve 2 günde zayıfladı yine arkadaşlar. Ay, şimdi artık bir saate mi varırız çarşıya? 1,5 saate mi varırız?
Akşam yemeğine yetişebilirsek Ahmet daha ben de.
He, iftara yetişemiyorum. Yetişemezsek de dışarıdan yerim. Boş veriver. Hadi gidelim. Değişik bir şey gördüm. 101'deyim arkadaşlar. Bakar mısınız?
O ne?
Bilmiyorum, kupa diyor ama.
Aa, bardak.
Bardak bak. Altında şöyle şey gösteriyor. Bu altına nasıl koyacağım da nasıl
Sor.
alacağım?
Sor Merve.
Evet. Aa, şunu görmemişim.
Ha,
Aa,
evet.
bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Kaç para?
Şuraya püsketinizi bilmem neyinizi koyuyorsunuz. Şuraya da kahvenizi. Çok iyi ya. Ne kadar acaba bunun fiyatı? Çok merak ettim.
Sor. Orada yok mu fiyat?
Burada fiyat yok. Şu şekil. Çok güzel.
Hı hı.
Hoşuma gitti. Kızlar.
Evet.
Kızlar anacığım aha bunu söylüyormuş.
Fırın temizlemeye çok güzel bu.
Bakın fırını temizlemek için. Bir de bununla temizleyecek ama buradan almayacağız. Çünkü ağırlık eder.
Evet, elimizde gezdirmeye.
Ayvazını oradan alıveririz.
Ha.
Öyle yapıveririz kızlar. Haydi çıkalım. Evet arkadaşlar. Soslu badem indirime girmiş. 27,5. Bir tane alıverdim. Ah, yağmura tutulduk ya kızlar. Pidemi ve ekmeğimi Osman abiden alıverdim. Şimdi anamın yanına geri çıkıyorum. Ay çok yoruldum ya. Arabam yok ki eziyet çekiveriyorum ya. Evet arkadaşlar şoktayız ve şok olduk. <laughs> Bakın indirime girmiş iki tane alıvereceğim 5.95. Ondan sonra şunlar indirime girmiş. Gösterivereyim sizlere şöyle. Bakın hep indirim, hep indirim.
Abur cubur da bir sürü indirim yapmışlar ki Merve batsın. <laughs> Hemen.
Yok. Yok yok yok.
Evet. Baharatlısından alsana bir tane. He, peynirlisini pek. Hoş, peynirlisi de güzel oluyor. Bir tane de peynirli al.
Evdekine de veriyor ya.
He. Çok güzel oluyor arkadaşlar. 24,90.
Geldin yakışıklı.
Neredeyiz? Ayvaz'ın oradaki BİM'deyiz arkadaşlar. Bakın domates indirime girmiş.
Domates 27.
Birazcık alıverelim.
Alalım.
Patates de indirime girmiş. Şöyle göstermiş olalım. 13,90. Soğan da indirime girmiş. Karnabahar indirime girmemiş.
Karnabahar çöplük olmuş. İndirime girdiyse ne olacak?
Ha, iyi değil.
Aynen öyle.
Evet.
Zaten mahvolmuş.
Limonumuz var, soğan, muzumuz var.
Baksanıza arkadaş.
Muzlarımız yeni geldi. İthal muzumuz indirimde lütfen. Çekelim.
Oo, ithal muz da indirimdeymiş. Bir de muz alalım. Geçenki waffle'ı pek beğenmemiştim. <laughs> Bugün iftardan sonra yine yapalım. Karnabaharın hali perişan.
Niye zamanında indirim yapsaydınız da bir kursağa girseydi olmaz mıydı?
Değil mi kız?
Olmaz.
He.
He, çok haklı konuştu anacığım.
Yani.
Oradaki herkesin tansiyonu yüksek herhalde ya.
Olmaz.
He?
<laughs> Tansiyon her zaman yüksek ayol. Bu fiyatları görünce daha da yükseliyor.
Ha, şimdi atacaksınız çöpe.
Etikette daha belli.
<laughs>
Bunu yenecek hali kalmamış ki.
Ha.
Kim alacak bunu?
Yok.
Çöp çöp.
Yeniden bitmiş baksana.
Vallahi.
He he, çöp çöp olmuş amca.
Ay, Merve hiç.
Yeniden bitmiş.
Evet, ithal muz da indirimde. Muz da alalım.
Bayağı alayım mı?
Al al.
Bu maçın ortalarını al. Ortalarını. Pek irisine şey etme.
Hı. Ya tansiyon her zaman yüksek ayol.
Hı?
Tansiyon her zaman yüksek.
He.
Şu fiyata, yeşil biberin fiyatına baksana ayol.
Benim tansiyonum bile yüksek.
Ya 79 liraydı.
<laughs> Yo, daha fazla çekmez olur muyum?
Diğer mağazalarda çeker misin?
Oralarda da çekiyorum. Daha pahalı.
Vallahi izin veren her yerde
Lahanalarımız bu şekil lütfen.
Tabii.
Bilerek soymuyoruz ki dışlarını içleri kötü olmasın diye.
Ama olmuş bak.
Ya işte öncekinde kalan abla ne yapayım? Kıyamıyorum da atmaya.
<laughs> Yeter.
Yeter mi Merve? Bir de götürmesi de
Turşuluk murşuluk.
Aynen öyle. Yine yok buralar, yine az buçuk indirim yapıyor. Diğer yerlerde hiç şey yok.
Abi lahana bak sana buldum burada bak.
İzin verilen her yerde çekim yapıyorum ben.
Kar tanesi buyur.
patates alıyor mu Merve?
İhtiyacın varsa vereyim.
Ha?
Patates.
Patates de alalım. Bir tane araba al. Arabaya koy. Yere koyma. <laughs>
Bence de.
Ne kadar? Fiyatı gör.
34,5.
34. Ne yapacaktın ki onunla?
Hani ben yapıyordum ya, arasına yumurta koyuyordum üst üstüne toz gibi oluyor.
He, al al. Al. He, sahurda şey yaparız. Yapar yerik. <laughs>
Ben ne buldum?
Bak hele ne buldun kız?
Bak bak bak.
He, uzatma kablosu. O Allah bilir kaç paradır. Dur bakayım.
Bu ne kadar?
Onun fiyatı aşağıda yazar herhalde.
O çok yüksekti. Dur ben biliyordum ya.
Böyle teline sarılıyor ya, içinde de makarası var.
79 mu?
Bu 500-600 liraydı herhalde ya.
Ya.
Makaralı kablo.
Aa, 350 liraymış. Bak
350 lira.
Oo.
gördün mü? Ama güzel.
Çok güzel.
Uzatmalı. O normal muz, yerli muz, ithal muz alalım.
Ha. Merve.
Hı. Yeşil mi hep yoksa?
Muzlar da kötü mü olmuş? Olmak üzere mi? Ay kolum.
Birazcık da patates aldık. Ondan sonra biraz biber alalım. Biber de indirimde. Şöyle. Hı. Tam da al.
Seçmece. Merve. Uçları kötü olmuş.
Tamam. Hoşuna gidenleri al. Kebap falan yaparız. Patlıcan falan alırız.
Ha. Ha.
Birazcık da kabak alalım arkadaşlar. İndirimde 23,5.
Patates.
Ay, ayçiçek yağının fiyatına bakın arkadaşlar. Abo. İndirime girince hiçbir şey kalmamış.
Ha.
Gördüğünüz üzere. Evet, Maximus indirime <laughs> girmiş arkadaşlar. 19,5 alıvereyim. Anama diyorum da ne diyeyim Sadi. Vallahi nasıl götürecek ben de bilmiyorum. 2 tane süt al.
Şuydu değil mi?
Aha evet.
Yeter iki tane.
Aha.
Orada da indirimde varsa iki tane de oradan alalım.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar bir şok daha yaşıyorum. Bakar mısınız? En sevdiğim sucuk gene zamlanmış.
50. yerin oradan mı alalım?
Ne?
Sünger.
He, oradan alırız. Ne yapak?
Bulaşık süngeri.
Kasaya doğru yönelelim lütfen. <laughs> Evet arkadaşlar bir tane sıvı yağ alalım hemen şuradan.
Hı hı. Sıcak.
Ay çok yoruldum. Aa, bu cips de 29,5'a düşmüş. Acılı cips. Kadın beni öldürüyor. <laughs> Alıverelim bir tane. Bakın burada da süt indirimdeymiş. Boşuna yüklüğünü çektik.
He.
İki tane de buradan alıverek. Ay buradaki indirim devam ediyor da.
Alacak mıyız?
Bir tane daha alayım bundan. Kola alalım.
Allah'a.
Bir tane.
Zaten zor getirdik öldürdük.
Ay ya. Evet. Arkadaşlar bu peynirden alacağım ama en altındakini. Gidiyorum geliyorum görüyorum ha.
Neymiş o?
Çocukluğumuzun şeyi.
He.
Hatırlıyor musun Mersin'de?
He.
Pazarda açık şekilde satılıyordu değil mi?
Hı hı.
Birim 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 birini diyordu <laughs> amcanın teki.
Evet. Tereyağı alacak mı? Yok ya. Buradan götürmek zor ya.
Evet. Kahveyi denedik. Mükemmel. O yüzden bakın 24,5 bir tane daha alıvereceğim.
O yüzden lütfen, çünkü sevdiğim için her akşam içerim ben arkadaşlar. Çok güzel, çok yumuşak bir içimi var. Tam benim sevdiğim gibi. Bunlar hala indirimde. Şu neymiş? Şuna bakalım. Yer fıstığı ezmeli caccut. Ondan sonra şu var. Fındıklı meyveli yer fıstığı ezmeli 24,5 fiyatı. Bakar mısınız arkadaşlar? Hani mısır patlatırsınız da dibinde patlamayan tarafı olur ya, ondan.
Biz körili alıyoruz değil mi?
En sevdiğim. Bilmem, almak istiyorsan al. Evde var mıydı?
Bunun küçüğü var evde.
Tamam. Körili mi o?
He, körili.
Tamam al.
3 tane alırım.
Al. 3 tane al. Arkadaşlar alıverdim ondan. Fındık kreması arkadaşlar.
Çikolata da eritiriz.
Uf, çok güzel.
Merve.
Hurmanın içinin çekirdeğini çıkartır, içinden bundan kuruz.
Değil mi?
Evet, bir tane daha kahve aldım. Arkadaşlar. Bir de şunu denesem mi denemesem mi diye düşünüyordum. Anam kahve deyince benim de hemen hazır tarafım. Hemen kaptım koydum.
Güzel kahve ya.
Evet, çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederiz.
O kadar güzel içimi var ki.
Uf. Öldük öldük arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ya zaten 50. yıla gidene kadar ahır Ankara'yı seçtik belim.
Bir de tuttun şeyde Ayvas'ın oradan aldım. Patatesi değil, şuydu buydu.
Ha, belinim, bıkınım, her tarafım koptu. Arabam yok ki. Bu eziyet çektim bugün, çok eziyet çektim. Ay bileklerim ağrıyor da iyice ağrıdı. Ay kız, her şey ateş pahası. Her şey ateş pahası arkadaşlar.
He ya.
Gerçekten işte aldığım ne var? Aa, burası 2000 TL tutuverdi. Daha da alacağımız çok şey var da getiremek diye şey yapamadım.
Hı hı.
Salça almadım.
Yoğurt almadık.
Ondan sonra yoğurt almadım. Kıyma mıyma almadım. Onları da dedim artık yapacağımız zaman alıveririz. Yağ aldım.
Yok daha dolaba koymam Merve. Ne zaman?
Öyle diyor ama yine koyuyor.
Yok yok.
Görmüyorsunuz mu, tavuk alacaktık, o bile bitivermiş pirzola. İndirim oldum, herkes öğütü veriyor vallahi. Ne yapsın millet? Her şey ateş pahası.
Aynen öyle.
Hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle 1 kilo kuzu kuşbaşı alıverdim arkadaşlar. Akşama et sote yapıvereceğim. Soğan alıverdim. Biber aldım. Kabak aldım arkadaşlar. Bir karışık kızartma yapak da yiyek.
Yiyek ha.
Çiktamız aldım. <laughs> İthal muz.
Aşağı 101'den de patlıcan alak.
<laughs> Ondan sonra evet. Domates. Domatesin biri de şey mi olmuş? Bir ıslak ıslak olmuş. Domates aldım.
Patates aldım. Ama bir şey söyleyeyim mi? 50. yıldaki patatesler iyi değildi. Bu patates güzel.
He, he,
Orada pek sebzeler iyi değildi yani. Ondan sonra şöyle tortellina ekmeklerinden aldık. Sahura artık bir gün şey yaparız, o anamın yaptığı şey. Biz de yemediydik, hatırlıyor musun?
he,
Çalışıyorduk biz.
he.
Yiyememiştik.
<laughs> Yaparım yapar.
Aynen öyle işte sahurda. Bu gece yine pide kızartması yerim. Ben her gece pide kızartması yiyorum. <laughs> Arkadaşlar ya o kadar çok seviyorum ki anlatamam size.
Favori şeyin.
Dün de çiftli yumurtalı pide vardı. Gece yaptık onu. Anam bir güzelidi arkadaşlar. Bir güzelidi ya Rabbi. Pufur pufurudu. Ondan sonra şöyle şoktan çikolata alıverdim. Bütün fındıklı. Akşam iftardan sonra yiyivereceğim. İndirimdeydi. Ondan sonra şöyle yakından gel göster. Maximus alıverdim, indirimdeydi. Arkadaşlar uzun zamandır yemiyorduk Maximus. Eskiden ne yiyorduk, ne yiyorduk.
Ay dur hele Merve.
Ay. Ondan sonra şöyle kraker aldım.
Oruç ağız midemi bulandırma.
Baharatlı ve peynirli. İndirimdeydi arkadaşlar bunlar. Fındık kreması aldım. Hurmalarımızın içini açalım, içine dolduralım. Çekirdeğini çıkarıp üstüne de şöyle bir çikolata sos dökelim.
Hı hı.
İftarlık hazırlayalım.
Evet.
Ondan sonra ton balığı aldım. Ay orada da bir sinirlendim, bir sinirlendim arkadaşlar. Şu ton balığından ne istediğiz arkadaşlar? Ne istediğiz ki? Açmışız elime cağladana yağ akmasın mı? Midem bulandı ayol.
İyi.
Vallahi. Yani bunun açmadaki niyetleri ne? Ben onu hala çözemedim yani.
He, hadi ruju bilmem neyi denemeye açıyorsunuz da.
He. Ha bunu niye açıverdiniz ki?
Onu niye açıyorsunuz?
Boşuna ziyan he.
Yiyecek miydiniz orada?
Boşuna ziyan zarar yani.
Ziyan zarar yani. Çok saygısız insanlar var.
İki tane böyle şey aldım arkadaşlar. Ton balığı aldım. Son kullanma tarihleri geç olduğu için yarın dışarı çıktığımda yine alıvereceğim. Ondan sonra şöyle yine süzme en sevdiğimiz peynirin indirimi bitmeden bir paket daha alıverek biz dedik. Bir paket daha alıverdik. Benim çilekli labne bitmiş. Onun yerine öteki sevdiğim bu çikolatalı peynirden alıverdim. Arkadaşlar indirim devam ediyordu çünkü bunda 22 TL'ydi. Ondan sonra şöyle neydi kız bu bademli şeyli kabuklu badem mi? Neydi kız bu? Soslu badem. <laughs> Ay Allah, kahve.
Allah seni. Yorgunluktan gözü de görmüyor.
Ay kahve, akşam olsa da kahve içsek.
He ya.
Ben böyle bir kahve görmedim arkadaşlar.
Çok tadı güzel.
3 tane daha aldım. Bakar mısınız? 3 tane daha aldım. Kahve makinem olaydı daha fazla alırdım gerçekten.
Ha,
Şey ne onun adı? İlk defa bak hayatımda ilk defa bak 30 yaşındayım. İlk defa bir kahveyi beğendim ben. Tam ağız tadıma göre. Hiç acı değil. O kadar yumuşak içimli ki anlatamam size. Bayıldım. O yüzden 3 tane aldım.
evet.
Ondan sonra sütlerde indirim bir baktık 50. yılda da var. 4 tane süt almış oldum ben hasıl kelam. Ay şunu gördüm, bundan da aldım kız. Patlamış mısırın bu dibinde patlamamış olanlara ben bayılıyorum, bayılıyorum.
He.
Bir baktım ondan alıverdim. Hem de pahalı bir şey de, pahalı bir şey de değildi kızlar.
İşin var yeme be. He.
21 TL'ydi.
Ha, hiç değil canım.
Alıverdim bir tane. Tabii. Ondan sonra bir tane de şöyle <laughs>
<laughs>
bir tane şöyle cips alıverdim.
Ben boşuna konuşuyorum canım.
Ondan sonra <laughs> bir takipçim de demiş ya, Merve seni dinlemiyor <laughs> sen böyle.
<laughs> Bir de he diye. He. He he. Aynen öyle vallahi.
Merve alacağını gel al.
Selam olsun o takipçiye. Şimdi ismi aklımıza gelmedi.
Alacağını alayım Merve diye. <laughs> İlacını.
Vallahi.
Ama azalttım kızlar, öyle çok abartmıyorum. Bak fark etmediniz mi ayol?
Gel bir de abart yani.
He, abartıyor mu? Abartmıyorum.
Evde gardırop yok. Benim ellerim açıldı.
<laughs>
Bulaşık makinesi yok. Abartmıyor kız.
Likol alıverdim arkadaşlar bir tane daha. Ya yağın fiyatı uçmuş uçmuş.
Uçmuş ya her şey. Şey kola, bir kola, aman li kola 32,5.
Bizim stok. He 32. He ana. Bu yağlar biz uzun süredir yağ almadığımız için bayağı pahalanmış bu.
Ay. Buğra ne diyor biliyor musun? Niye diyor 15 litre diye yağ vardı diye. Ne ara bitirdiniz diye.
Ana.
Su niyetine mi kullanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Delirdi mi?
Ta nereden al?
He.
Ta eski evde yani o ahşap eski ev var ya, ta orada almıştık.
He. Kaç sene oldu?
2,5 sene sadece o bu önceki evde oturduk.
He.
Orada da ne kadar kullandık.
Aynen öyle. Ya biz aldığımız yağlara 2-2,5 senedir.
Bizim ahçı gibi değil, su niyetine mi kullandık?
He canım diyeydim.
<laughs>
Allah Allah. Evine hiç alakası olmadığı oradan belli yani Brilli'nin.
He, vallahi.
Ve şu spreyden aldık artık, gel göster yakından. Şu spreyden aldım köpük. Fırını bir güzel temizleyelim bununla.
Evet.
Anamın içi rahat etmiyorsa haşhaşlı revani yapacağım.
Hı hı.
Bir türlü yaptırmıyor galiba. Kız.
Evet.
Vallahi iyice temizlenecek, paklanacak şey diyecek ki ondan sonra yaptıracak. Dedim alak da dedim. Yanmış yağları kolayca temizlerdi. Yanmış yapışmış yağları kolayca temizler.
Bundan bir daha kullanmıştık biliyor musun?
He ama elini açıyordu bu iyice.
Eldiven takarım.
He ya.
Hı hı.
Çok pis el açıyor arkadaşlar.
He.
Dikkatli kullanıverin.
Eldiven takılıp da kullanılması lazım.
Aynen öyle. Şimdi bunları bir güzel yerleştirelim. Yapacaklarımızı yapalım. Hadi bakalım.
Nereye yerleştireceksek? Erzak dolabında kıyafetler de var.
Ne? Ey arkadaşlar ilk eve girmişik, şuna bakın. Nasıl yağıyor. Hava bir anda buz kesti. Abo. Baksanıza kız. Bereket yağıyor. Bereket.
Buraya yine telefona odaklanmış.
Ne?
Telefona
<laughs>
Video izliyorum ya.
odaklandıysa daha kimseyi duymaz o.
O kimseyi duymaz, kimseyi. Her zamanki gibi anam eti yıkadı yine.
Oo.
Kanlanmış Hemen şöyle tavama
Merve. Bak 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 bak. Ete elini sürmüyor.
sürme.
Allah seni ıslah etsin.
Sen benim o markette ne tiksinti yaşadığımı sen biliyor musun?
Bilmem mi? Bak <laughs> bak bak.
<laughs>
Ama saygısızlık ya. Öyle de olur mu? Ne kadar ayıp bir şey. Yok yani ton balığının ağzını niye açıyorsunuz?
Ya elim bir yağ olduydu, ben bir tiksindim, bir tiksindim.
İşte. Altını açaydın ya.
Hepsini koyayım da ondan sonra açıveririm artık.
Ha, bütün eti şey yaptın mı, koydun mu?
He.
Hı.
Lan o az bile lan. Böyle. Çok acıktım. Çok acıktım. Çok.
Hiç zaten tahıl veya sebze yemeyin.
Çok. He.
Boyuna et yiyin.
Tabii biz etçilik.
Ama benim et yemem lazım.
Biz etçilik.
B12'm düşüyor benim.
He, boyuna B12'in düşsün.
Evet.
Anam.
Ha.
Yandı yandı.
Yandı yandı. Yanmış bak.
He. Bu biraz kavrulduktan sonra azıcık da yağ koruk. Bu da kocaman kocaman kesilmiş ya.
Güzel güzel ağza gelir işte etler.
Şey yaptıktan sonra domates doğrayacağım arkadaşlar üzerine sadece o kadar.
O kadar.
He, soğan moğan koyam yok bizim burayı yemeği.
Evet.
<laughs> Ay, he, tam zamanında içeri girmişim kız vallahi.
Ay nasıl yağmur yağıyor kız. Ana biz içeri girdik yağmur geldi.
He.
Ya şu bayırda otururken geleydi şarladana.
He,
Ben ne yapacağım, gelemezdim o kadar yükünü.
şey neydi onun ismi ya? Yanına bir de çorba yaparız.
Buğra ne diyor biliyor musun? İyi ki diyor buraya kadar çıkabilmişim bunlardan diye.
He.
<laughs> Kalp krizi geçireceğim sandım ya.
<laughs> Vallahi. Kız anam zaten Ayvaz'ın oradan Elincil'e gidene kadar mahvoldu.
Niye ikinci etaba çıkıyor arabada bizim buraya çıkmıyor Merve?
İşte buraya dedim ya ben niye dedim buraya burada diye dönülecek yer yok diye.
Kız niye marketin o alanda dönülmüyor mu?
He, çıksa çıkar aslında.
Çöpün oralarda.
Ya zaten iki tane blok var.
Olsun.
İki tane blok için o bayırı çıkar mı adam? Bir de hani kimsenin olup olmadığı da meçhul. Kimse binmiyor ki buraya.
İyi de yok ikinci
Biz şey diyor.
Biz siz biniyorsunuz.
etaba da hayır.
Sizden başka herkesin arabası var zaten blokta.
Diyek o zaman bizim için çıksın buraya.
<laughs> Bir benim arabam yok, herkesin var.
<laughs> İnşallah hayırlısıyla bizim de olur.
<laughs> Ölmem benim arabamı da inşallah.
Yağmur yağarken dua edin çocuklar.
He, vallahi billahi Allah'ım rahmet ya rahmet.
Hı hı.
Gerçekten.
Evet arkadaşlar, et sotemin domateslerini doğradım. Bir güzel. Anacığım yattı uyudu. Birazcık da unutmuşum. Birazcık fazla kızarmış oldu. Şöyle göstereyim. Olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Domateslerini de hemen şipşaktan doğradım. İçine azıcık, çok azıcık da bir salça koydum. Şimdi birazcık da domatesler ölene kadar şey yapacağım. Eğer susuz olursa, çünkü domatesler hiç hoşuma gitmedi. Yarım bardak kadar şöyle su koyuvereceğim arkadaşlar. Evet, yemeğim hazır kızlar. Mis gibi oluverdi. Tuzunu da attım. Şimdi iki tıkırdasın, hemen altını kapatıvereceğim.
Açtım.
Evet, ben yemeği yaptıktan sonra anacığım kalktı.
Mervecik. Kız ne diyeyim, çok yoruldum Merve.
Şimdi şu aldığım fındık kremasını,
Tatlısı mı bu?
evet, bir güzel karıştırmam lazım.
Ha. Ay çok üşüyorum Merve.
Homojen bir şekilde, çünkü yağı üstüne çıkmış arkadaşlar.
He. Ay. Çok üşüyorum, çok titriyorum.
Ay canım
Ay. Ha. Neyse şeyden sonra, iftardan sonra yersin biraz.
iyice bir karıştırayım arkadaşlar ben bunu, çünkü homojen olması lazım.
Evet.
Evet, şimdik. Allah. Ay. Dur.
Duruyorum, bir yere gitmiyorum Merve.
Kaydı hep.
Çok koyuyorsun.
Biliyorum, ben bol bol şeyleri çok severim.
He, anan kızısın.
<laughs> Uy! Arkadaşlar.
Üş, üşüyorum ya kız, donuyorum ben.
Kız bu çok güzel.
Azar azar koy Merve, çok koyma. Hep tabağa yığılacak orada.
Yığılsın. Biraz daha katı olaydı işte.
He. Ha.
Ay. Çok yiyesim geldi şu an.
İftara da bir şey kalmadı herhalde.
Kız bu çekiyor mu çekmiyor mu Merve? Ha, tamam tamam.
Ay.
Ay.
Bakma acemi olduk bu seferki. Bir dahakine daha düzgün.
Üstüne komple böyle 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 gezdirsene.
Yok o zaman dışarıya da dışarı. Bir daha niye ziyan edeyim çikolata sosumu? Haksız mıyım kızlar? <laughs> Vay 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 vay. Şuna bak ya.
Bir de bunu şey dek Merve, çikolataya batırak, çikolata eritek.
He, bir dahakine de böyle yaparım.
Hı hı.
Ay. Hurmayı hiç böyle <laughs> denediniz mi?
Ama güzel o görünüyor Merve.
Tabii bu fıstık ezmesiyle de olur, fındık kremasıyla da olur.
Fıstık ezmesi olsa daha güzel olur.
İçine
Sert oluyor ya o, böyle akışkan olmuyor.
ne koymak istiyorsanız öyle olur. Ben fındık kremasını daha çok seviyorum. Fıstık kreması hele bir de şeker ilavesiz oldu mu hiç sevmiyorum ben onu.
Ha, öyle şey olmaz.
Aynen öyle. Ay güzel görünmüyor mu kızlar? Şuna bakın. İftarımızı bundan aç vereceğiz.
Oh, güzel oldu.
Dedim değişiklik olsun dedim. Kötü mü ettim Allah'ınızın aşkına?
Yok yok, güzel oldu. Eline sağlık.
Sizler de canınız ne istiyorsa onu içine koyup üstüne çikolata sosu döküp iftarınızı.
Ceviz de konabilir Merve, fındık, fındık,
He, ceviz de koyabiliyoruz, fındık da koyabiliyoruz. Canınız ne istiyorsa onu koyuverin.
badem, kaju.
Her şey olur. Hurmayla da her şey güzel gider.
He.
Vallahi. Şimdi bunu dolaba koyuvereceğim arkadaşlar.
Hı hı.
İçindeki biraz daha böyle sertleşsin diyerekten. Artık ne diyelim sizlere burada artık veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.